Doğru mu?
Doğru.
Ali abi yaş kaç?
60-70.
60 ile 70 arasında 10 yaş fark var Ali abi.
Evet. Ben ilçe tarımın çaycısıydım. Yeni emekli oldum.
Yeni emekli oldun.
Yeni emekli oldum.
65 yaştan.
Ha.
Oh otur Ali abi.
Ha, buyurun.
Oh. Ali abi baba yiğit adamsın ya.
He, baba yürüdüm ya. Vallahi.
Baba yiğitsin değil mi?
Ya iyi.
Sen?
Ben de ihtiyar.
Yaş kaç abi?
78.
Nasıl ihtiyar ya? 78 ihtiyar mı ya?
İhtiyar, kafa tutmuyor, bacak tutmuyor.
Kafa tutmuyor.
Bacak tutmuyor.
Bacak tutmuyor. Başka?
Başka daha derdim neremde kalacak?
İsim ne?
Vallahi bilmiyorum nasıl edecek işte bir yere çakıyor.
Çakıyoruz mu? Nereye?
Nereye işte sürünüyor daha görmüyor.
Yok be abi, ne sürülmesi, kalkay abi ya. Gel gel sen.
Yok kalkmam, kalkmam.
Bir tut, bir tut elimden tut. Ya bir tut elimden ya.
Kamera çekiyor ya.
Abi bak, hayatta bu tür şeylerde pes edersen hastalık adamın üstüne üstüne gelir. Anladın mı? Bol bol yürüyeceksin, bol bol egzersiz yapacaksın. Bol bol değişik iş yapacaksın ki beyin çalışacak.
Yapabilsem.
Yapacağız. Gel bakayım şöyle bir yürüyelim Kummet Köyü'nde. Bak, evladın yürütmez böyle ha. Ha şöyle bir yürü. Bak hiçbir şeyin yok, ne güzel yürüyor. Var mı bir şey şimdi?
Ah yürüse böyle böyle yürüyebilsem.
Yürüyorsun işte, böyle yürüyeceksin işte.
Beni böyle kim dolandıracak?
Ben dolandıracağım. Tut. Allah Allah, ne var ya? Bak bir o tarafa bir bu tarafa gideceğim. Bir o tarafa bir bu tarafa gideceksin. Oturursan ne olur?
Hasta olur.
Bak. Bak soralım, bak bak bak. Oturursa ne olur?
Hasta olur.
O zaman sen de kalk. Kalk bakayım.
Kalkayım ben de. Ha.
Tut şu adamın elinden, hangi yan yana oturursun. Bir tur attır bakayım şöyle.
Hadi gel.
Attır bakayım. Hadi bakalım şöyle bir ya. Delikanlı gibi yürüyün şöyle ya.
Elimde sap.
He, elini de sağa sola savur şöyle bakayım. Haydi bakalım. Şöyle 10 tur atsanız günde bir şey kalmaz ya.
Ben orada bahçe var. Akşama kadar o bahçeyle uğraşıyor.
Tamam ama buna da yardımcı olacağım.
Bunun da var bahçesi.
Tamam. İyi de bu yalnız bırakma, alıştır adamı ha. Bir de gel şöyle bakayım. Bir de ben ortanıza ben gireyim. Verin bakayım ellerinizi. Dön bu tarafa. Ha şöyle ya.
Ha.
Böyle yürürsen bir şey kalmaz. Kummet Köyü'nde değerli dostlarımız biri 78, biri 68. Kendi alanımızda tekiz diyoruz. Şöyle turlarını attırıyoruz. Tekrar aldığımız yere kütüklerin yanına kendilerini bırakıyoruz.
Oturuyor.
Haydi oturun bakalım şimdi, yeter bak. Nasıl hissediyorsun kendini?
Sağ ol, iyi.
İyi oldu değil mi? Her gün böyle yürüyeceksin, sen de yürüteceksin. Hadi bakalım. Hadi ben gidiyorum.
Haydi güle güle.
Bunu peşini bırakma, tamam mı?
Tamam.
Hangi kanal bu?
İyi. Hangi kanal? Bir bak bakayım hangi kanal.
Vallahi bilmiyorum. Ben böyle kanal hiç görmedim.
Bak şöyle uzaktan bakma, yakından bak.
Vallahi bilemedim. Var mı?
Okuma yazma var mı?
Yok.
Sen okuma yazma yok da kaymakamlıkta nasıl çalıştın?
Ben 18 sene çalıştım.
Kaymakamlıkta.
Ha?
Okuma yazma olmadan nasıl çalıştın ya?
Yok, ismimi yazıyorum canım ya.
<laughs> Hakiki diyorum, şaka demiyor.
Sen şimdi bunu okuyamıyor musun?
Okuyamadım valla.
Harfleri biliyor musun?
Yok, bilmiyorum.
Ü.
Ha.
Sen de söyle Hacı abi.
Hadi. Ü, H, M,
Ü. L. M değil L.
L, Ü, M, L, K, E.
Ü. L. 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 K. E. Ülke.
Ülke. Ü.
Ülke TV.
Bu ha, bizde var mı kanallerde?
Var tabii ya.
Öyle mi?
Tabii canım. 10. ya da 11. sırada uydudan çıkar.
Uydudan çıkar.
Ha bak şöyle Ülke TV, tamam mı?
Ha, he.
Ülke. Güzel ülkemiz var ya Türkiye.
Ha.
Ülke diyoruz yani, ülkemiz diyoruz. Ülke TV.
Hmm.
Tamam abi. Haydi bakalım.
Hadi.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Allah'a emanet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.